Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncumuz Fahriye Evcen'in oyunculuğa nasıl başladığını sizlerle paylaşıyorum. dört Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Solingen kentinde doğan Fahriye Evcen, Türkiye'de tatilde bulunduğu bir dönemde Oya Aydoğan'ın programında seyirci olarak bulundu. Aydoğan, Evcen'i yapımcı İbrahim Mertoğlu ile tanıştırdı ve gitgide Fahriye Evcen oyunculuğa başladı. İlk oynadığı oyun ise Yaprak Dökümü'nde Necla karakteriyle meşhurlaştı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fahriye Evcen hakkında bilgiler yine gelecektir.